Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmiyoruz. Bugün Anneler Günü. Başta canım annem olmak üzere tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum ve kucak dolusu sevgiler iletiyorum hepinize. Bu haftaki YouTube kanalımızın çekiliş sonuçlarına geçmeden önce size harika bir haberim var. Bundan sonra her ay bir ünlü YouTube kanalımda benimle birlikte olacak ve güzellik üzerine söyleşimiz olacak. Daha mı? Dahası da var tabii. Dahası da var tabii ki. Aramızdan belirlediğimiz bir ismi ünlü konuğumuzla birlikte misafir edeceğiz. Hep birlikte harika bir gün geçireceğiz. Şimdi çekiliş sonuçlarımıza geliyoruz. Anneler Günü nedeniyle de bu hafta iki tane altın hediyem var biliyorsunuz ki. Birincisi Lüleburgaz'dan Hayriye Özcan, diğer isim de Keşan'dan Meral Kaplan. Hayırlı olsun. Anneler Günü'nüzü tekrar kutluyorum hepinizin. Çekilişlerimizde şansınızı arttırmak için beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi, videoları sonuna kadar izlemeyi lütfen ihmal etmeyelim. Sevgiyle kalın.